Sevdam nasip alacaksa Hasret yetim kalacaksa Sonu vuslat alacaksa Küste öldür beni ne olur Ne olur Ey benim hasretim kalbimde Aşkın ile sesleniyorum sana Duy beni yüreğim en güzeli Yine hüzün düştü geceme aslında benim gecem de bir gündüzüm de. Gecem gündüzüm kalmadı. Her şeyimsin sen benim. Gördüğüm her şeyi sen bildin. Bazen sevdam aykırdım sana. Bazen de susarak sevdim. Şimdi gözlerimde sevdanın iki güzel rengi. Ay benim sevdası yüreğime düşelim. Sen yeter ki siyah gel. Ben beyaz severim seni. Ey benim ceylan gözlüm Şimdi vakit gece yarısı Saatler asret Saniyeler senden sonrası Biliyor musun Ne zaman Ne vakit aklıma düşsen Pencere ardında buluyorum Yorgun gözlerimi Sonra pencereye Yaslanıyor dertli başım Yürüdüğün Yolları seyrediyor Ve dalıp gidiyorum uzaklara Yağmurla yağıyor bazı vakitler. İşte o vakit. İşte o vakit hiç sorma bendeki seni. Bir ben buluyorum karanlığın ardında. Bir de yüreğime düşen gözlerine Sensiz olmak şöyle dursun. Sensizliği düşünmek bile ölüm gibi. Bırak fırtınalar kopsun bizden habersiz. Bırak. Bırak değmesin hasretin rüzgarları. Sen yeter ki beyaz gel Ben siyah da severim seni Ey benim gözleri bir yudum kahvem Ellerindir beni ayakta tutan Gözlerindir sevdamın rengi Dilimden düşen her kelime yüreğimden geçendir inan Ben seni öylesine sevmedim Bir yürek düşün sevdiğim Düşün ki dokunduğun zaman gözlerinde olsun. Düşün ki özlediğim vakit sol yanın sızlasın. Hasretin hep koynumda. Düşünür düşünür ağlar oldu gözleri. Sevmek denilen duygu. Yürekten sevmek bu olsa gerek. Bir saniyen bile geçmesin istiyorum sensiz. Aldırma el sözüne. Olmasın aklında benden başka hiç kimse. Sen yeter ki siyah gel Ben beyaz da severim seni Ey benim sol yanım Yine özlemin düştü içime Yine bir damla yaş oldun yüreğime süzülen Senden başka kimsem yok Yağmurum sen, gecem sen Gökteki ay bile sensin bana Ömrümün gözünde gönlümde açan çiçeğim Gözlerimde yaşım, avuçlarımda duamsın. Ellerini tutamadığım bir günüm olmasın. Sen yeter ki beyaz gel bana. Sen yeter ki beyaz gel bana. Ben hep siyah severim seni. Ben hep siyah severim seni ömrü tükettim uğruna bir taş misali bağrına basta öldür benim olur hasretinle yana yana ömrü tükettim uğruna bir taş misali bağrına hasta öldür beni ne olur Sus öldür beni ne olur?